Derinin dışı temiz İmam Malik'e göre. Yani tabaklanma yaptık. Dışı temiz ama içi nedir? Necistir. Belki sual gibi hocam niye deri pis oluyor ki? Arkadaşlar deri biliyorsunuz hayvanların yenmesi için o kanı akıtılması lazım. Çünkü kan eti ne yapıyor? Yani kesmezsek hayvanı bir inek düşünelim. Araba çarptı, inek ölecek. Hemen belki görmüşsün ne yaparlar hemen köy halkı. Hemen koşarlar. İnek daha ölmeden hemen boğazlarlar, keserler. Bismillahirrahmanirrahim deyip keserler. Niye? Hayvan murdar olmasın derler. Yani meyte olmasın, leş olmasın. Eğer kendi başına ölürse ne oluyor? Şu oluyor. Vücudundaki kan et tarafından arkadaşlar emiliyor. Kan necaset değil mi? Evet, necasetin bizzat kendisi. Bu normalde kan dolaşıyor. Ne zaman ki hayvan ölüyor artık damarlarda kan ne yapmıyor? Dolaşamıyor. Et tarafından ne yapılıyor bu kan? Emiliyor. İşte bütün et ne oluyor? Kan tarafından necaset olmuş oluyor. O yüzden eti yenmiyor bu hayvanın. Ne yaparlar? Araba çarptı ya, hayvan artık böyle ölecek. Hemen gider keserler ki o akıcı kan çıksın. Et ne olsun? İneğin eti temiz olsun. Anlaşıldı mı? Peki bu hayvan inek mesela öldü diyelim. Kesmedik. İçinde kan kaldı. Et tarafından emildi. Aynı şekilde arkadaşlar deri de ne yapıyor bu kanı? Emiyor. Yani bu necaset tek ete sirayet etmiyor. Kanın necaseti nereye sirayet ediyor? Bir de deriye sirayet ediyor. İşte biz ne yapıyoruz? Bu deriyi soyuyoruz. Velev ki hayvan kendi başına ölmüş olsun. İşte birazdan gelecek yolları. Bir şekilde tabaklıyoruz. Güneşte veya toprakta. O rutubet var ya, kandaki rutubet. O kurumayla, o tabaklanmayla beraber rutubet gidince necaset ne oluyor? Gitmiş oluyor. Bismillah, ne yap? O deriyi kullan. İster dışını kullan, ister içini kullan Hanefi'ye göre. İmam Malik diyor ki hayır, dışı temizdir, içi necistir. Ne demek? İmam Malik'e göre adam onu seccade yapsa dışını, üzerine namaz kılsa namazı sahih.